Yemin ediyorum at gibi ya. Ha bu Dogo bu, bunun yanında şey gibi kaldı ya. <laughs> Fino köpeği gibi kaldı. Gel kızım buraya. Gel kızım buraya sen. Gel buraya, seni ben bir seveyim gel. Gel bakayım. Gel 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 gel. Oğlum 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 kuşuma benim. Aferin kuşuma, aferin kuşuma. Oo, çok güzel maşallah. Maşallah kızıma benim maşallah. Bu bünye doyar mı ya? Bu bünye doyar mı ya? Bu bünye doyar mı ya? Tamam hadi.